Şu arabanın altına atıp bu arabayı alırsın.
Ben içeriye mi geçsin?
İzmir'de yaşanan e, afetten dolayı öncelikle tüm İzmir halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Afetin hemen arkasından valimiz Ali Yerlikaya ile başkanımız e, Sayın Volkan Yılmaz'ın bizlere vermiş olduğu talimat sonrası gerekli hazırlıklarımızı tamamladık ve e, İzmir'deki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yardım için bir an evvel e, yola çıkmak için e, sabırsızlıkla bekliyoruz. İnşallah e, gittiğimizde e, arama kurtarma faaliyetlerine katılarak e, orada e, bir nebze insanlara hayat verebilmek ya da can kurtarmak inşallah bizlere de nasip olur diyoruz. E, şimdiden e, tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kalem yok. Bizim basına ver. Basında olsun kalem. Basın.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Gençler görüşürüz. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.